Meriç Nehri'nin kenarındayım. Karşımda Meriç Köprüsü. Meriç Nehri ağır ağır akıyor. Yazın oldukça azalan suyuna rağmen şu anda su miktarı güzel. Evet, karşıda muhteşem Selimiye Camii. Mimar Sinan'ın şaheseri. Sol tarafta Üç Şerefeli Camii gözüküyor. Eski cami gözüküyor. Şurada Süleymaniye Camii'nin minaresini görüyoruz. Evet, biraz daha sağa gidince Buçuktepe ve çirkin görüntüsüyle televizyon antenleri ve Şükrü Paşa Anıtı'ndaki bayrak. Yeni Edirne bölgesi. Nehir böyle Ege Denizi'ne doğru akmaya devam ediyor. Tabii martılar uzun senelerden beri Edirne'de Meriç Nehri'nde ve şehir içinde hayatlarını devam ettiriyorlar. Evet. Güzel değil mi?